Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilmiş ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Başlamadan önce küçücük bir hatırlatma yapalım. Bize abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Bugün İstanbul'un Beylikdüzü semtindeyiz ve yaklaşık olarak yüz yirmi beş metrekarelik bir eve konuk oluyoruz. Ee, evimizin sahibi Nihan Önerli de şu an hemen yanımda. Nihan Hanım, merhabalar.
Merhabalar İlke Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir eviniz var.
Çok teşekkür <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok heyecanlıyız. <laughs>
Genelde farklı bir tarzım olduğunu söylüyorlar ama beğenmenize çok mutlu oldum.
Aksesuarlarda böyle burlesk detaylar görüyoruz. Ee, bir taraftan da böyle modern art deco diyebileceğimiz bir tarz hakim bu eve.
Hı hı.
Ee, sizin dekorasyona olan bu ince merakınız <laughs> diyelim, tırnak içinde ince merakınız nereden geliyor?
Çok teşekkür ederim. Çok zarif, çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Aslında ben bu evi dekore ederken herhangi bir, e, stil kaygısı gütmedim. Ama ben kendimi şu şekilde nitelendiriyorum. Sanki varlığım, e, bu döneme ait ama kalbim geçmişte gibi hissediyorum. Bu sebeple de evde daha çok modern detayların ortasında vintage, e, odak noktaları görebilirsiniz. E, bu şekilde diyebilirim.
Şimdi e, evde en çok böyle dikkat çeken e, taraflardan bir tanesi çok fazla heykel kullanımı, sanatsal objeler, tablolar, e, sonra malzemelerde de böyle pirinç, bakır gibi e, metalik ama bir taraftan da böyle retro yüzeylere sahip böyle e, metalik yüzeyler e, görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Siz bunları son derece modern mobilyalarla harmanlamışsınız. Hatta böyle yer yer minimalist mobilyalar da görüyoruz. E, nereden geliyor bu heykel ve sanat merakı?
Şöyle söyleyeyim, ben İngilizce öğretmenliği mezunuyum. Bu sebeple herhalde üniversitede okutulan dersler, derslerin de etkisiyle, e, biraz Röne-, Rönesans dönemi, tarihi, mimarisine ilgi duyuyorum. Bu sebepten de dolayı heykeller ve tablolar çok fazla görebilirsiniz.
Hı hı.
Özellikle ilham aldığım, e, Rönesans döneminin Fransız ve İtalyan sanatçıları var. Mesela Rafael'in tablosunu görebilirsiniz bir köşede ya da mutfakta birazdan Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı tablosunun reprodüksiyonunu görebilirsiniz. Ee, sanırım geçmişten gelen, e, bir birikim olsa gerek diye düşünüyorum. Bu da zevkime yansıdı. Bunu da eve yansıtabildiğim için çok mutluyum. Çünkü, e, burada kendimi gerçekten özgür hissedebiliyorum.
Mesafeli bir duruş yok evde.
Hı hı.
Ee, Sıra dışı bir tarzı var ama son derece de samimi.
Hı hı.
Bunu biraz kısmen şeye borçluyuz. Siz dokuları kullanmayı da çok seviyorsunuz.
Çok seviyorum.
Mesela halılarda dokular tercih etmişsiniz.
Kesinlikle.
E, zemin kaplamalarında ahşap e, laminant yüzeyler tercih etmişsiniz.
Hı hı.
E, burada ahşap sıcaklığı geliyor. Mobilyalarda siyah beyaz gibi son derece monokrom bir kartela var.
Hı hı.
Ama bunu böyle sıcak öğelerle bence çok güzel dengelemişsiniz.
Benim biraz sıkılgan bir yapım var İlke Hanım. Şöyle ki aksesuarlarla oynamayı ve renklerle oynamayı çok seviyorum. Ee, bu sebepten dolayı siyah beyazlı ben akıllı bir seçim olarak gö- değerlendiriyorum ki oynaması daha kolay oluyor üzerinde.
Hı hı.
Ee, her mevsime göre değişik renklerde aksesuar da e, katabiliyorsunuz bu şekilde. Dediğiniz gibi dokularla oynamayı da çok seviyorum. Farklı dokuları bir arada kullanmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Mesela metal berjer kullandım, ahşap ayna kullandım. Ee, sanırım alçı olsa gerek, alçı sehpa. Hep bütün dokuları bir arada kullanmak ortamı daha sıcak ve samimi yapıyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bu şekilde kendimi rahat hissettim açıkçası.
Kendi kombininizi kendiniz oluşturmuşsunuz.
Kesinlikle.
Yani bir başkasının ya da bir markanın yaptığı bir e, takımı alıp olduğu gibi buraya koymak yerine e, büyükçe bir L kanepe e, kullanmışsınız.
Hı hı.
Onu böyle siyah, metalik, endüstriyelle yakın tarzda bir berjerle kombinlemişsiniz.
Hı hı.
E, şeyiniz de yani L kanepeniz de oldukça böyle aslında şey e, fonksiyonel diyebiliriz.
Hı hı.
E, uzanma koltuğu var.
Evet.
E, kitap okumak için çok ideal çünkü hemen kitaplığın da önünde konumlandırmışsınız.
Evet.
Bir sehpası da var.
Hı hı.
E, hatta okurken böyle sıcak bir şeyler içmek için de ideal.
Kesinlikle.
Kendinden sehpalı seçimler. E, nereden aldınız kanepenizi?
Kanepemi Arte Home'dan, e, pardon, Enza Home'dan aldım. Arte köşe takımı.
Hı hı.
Aslında bu, e, kiremit rengi bir, e, köşe takımı. Ben bunun, e, döşemelerini değiştirerek açık renkte yaptım. Oynaması daha kolay oluyor ve bence daha asil bir duruş sergiledi burada.
Hı hı hı.
Dediğiniz gibi açık ve konforlu bir kanepe tercih ettim ve dikkatinizden kaçmadığı üzere orası benim kitap okuma köşem.
<chuckles> Emm, çok güzel yastıklar var. Eee, dokulu, eee, ondan sonra ekose ve böyle peluş yastıklar.
Hı hı. Hı hı.
Bu da kanepeye böyle davetkâr bir hava katıyor.
Hı hı.
Yani kitap okuma fikriniz olmasa bile lütfen kitap oku <chuckles> diyen bir köşe var diyebiliriz.
Evet. <chuckles> Evet, kesinlikle.
Yine çok dikkat çeken, eee, şeylerden bir tanesi, emm, heykellerden bahsetmiştik ama siz bunu bir tık daha öteye taşımışsınız ve orta sehpanız da neredeyse böyle heykelsi bir duruşa sahip.
Hı hı. Hı hı. Evet, heykel formunda bir ma-
Eee, bunun markasını da çok merak ettik ve neden böyle bir seçim yaptığınızı da çok merak ettik.
Şöyle ki ben orta sehpa kullanımını çok seviyorum ancak fonksiyonel bulmuyorum. Benim için sadece dekoratif amaçlı. Daha önce burada bir, e, oval sehpa vardı. Ancak bu sehpa ile birlikte burayı hem masa olarak ve hem sehpa olarak kullanıyorum. Aynı zamanda çok kolaylıkla dekore edebiliyorum. Burası biraz daha yüksek olduğu için berjenin yanında masa şeklinde değerlendirebiliyorum. O tarafta dediğiniz gibi sehpa olarak kullanıp çayım kahvemi koyabiliyorum.
Hı hı.
Bunu, e, Pera Sanat'tan aldım. Zaten evin genelinde görebileceğiniz heykellerin çoğunluğu Pera Sanat'tan. Instagram sayfaları var. E, Kendileri sağ olsunlar eve kadar teslim ediyorlar ve güvenli bir şekilde getiriyorlar. Ee, ve büst formunda olması benim dikkatimi ayrıca çekti.
Hı hı.
Dediğiniz gibi dokusu çok farklı. Böyle biraz daha tırtıklı, yüzeyi çok ilgi çekici bir dokusu var. Bu sebeple buraya biraz sıcaklık kattı diye düşünüyorum.
Bir de şey, farklı yükse- yükseklikte olması, farklı e, yükseltide olması e, tam da şey, bu alana böyle dinamik bir görüntü katıyor.
Hı hı. Evet.
Yani gözü gezdiriyor, hareket katıyor. O açıdan da çok sıra dışı bir seçim olmuş.
Evet.
Tebrik ediyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir köpeğiniz var.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şu an e, kameralarımıza belki o da giriyordur yer yer diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
E, onun da keyfi yerinde. E, onu da belki ilerleyen dakikalarda tanıyabiliriz.
Tabii ki.
Hemen arkasında, Lili'nin hemen arkasındaki köşede e, yine cesurca bir seçimden e, bahsedelim istiyorum. Siz çok büyük böyle dev bir ayna, neredeyse duvar büyüklüğünde e, ve çok da büyük bir tablo tercih etmişsiniz.
Hı hı. Evet.
E, korkmamışsınız. İnsanlar genelde çok boğar mı, acaba alanı çok mu domine eder diye böyle düşünüyor ama e, siz öyle düşünmeyip e, tam tersi böyle duvarları delmekten de çekinmemişsiniz.
Hı hı. Evet.
Her yerde bol miktarda dev tablolar görebiliyoruz.
Dev tablolar ve duvar şamdanları görebilirsiniz. Dediğiniz gibi duvarları çekin, delmekten çekinmedim. Aksine bence bu şekilde daha çok sergi alanı yaratabildiğimi düşünüyorum. Ee, bu köşede aynayı konumlandırdım. Bence salonu hem daha geniş gösteriyor hem de tam kitaplığın karşısında olması kitapları bu tarafa da taşımama sebep oluyor. Gözümün önünde olmalarından çok mutlu oluyorum. Kadın tabloları göreceksiniz evin genelinde. Ben kadınların o cesur, dik, asil duruşunu çok seviyorum, güçlü duruşlarını. Bu sebepten dolayı da bütün duvarlarda genel olarak e, kadın tabloları mevcut ve hepsinin genel bir özelliği var. Bence bir iletişim dili var aralarında, kendi aralarında. Siyah beyazlar ve renkler serpiştirilmiş. Ben onu şu şekilde yorumluyorum. Bu asil kadınların siyah beyaz genelde kabuğu ve arkasında yatan renkler de onların renkli kişilikleri gibi nitelendiriyorum ve çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Bu havayı da evin içerisine katmak beni gururlandırıyor açıkçası.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Evin en bohem köşesi de şu salıncağın olduğu, kakun diyoruz ona, koza salıncak.
Evet. Evet, doğru.
Ee, burada da kişisel bir koza yaratmışsınız.
Evet, <laughs> evet.
<laughs>
Aslında oradan karları izlemek çok keyifli oluyor. Geçen hafta kar vardı biliyorsunuz. Benim, e, pandemiden önce dekorasyon stilim biraz daha boheme yakındı açıkçası. Daha sonra evde vakit geçirmeye başladıktan sonra bu benim kişiliğimi yansıtmıyor dedim. Kesinlikle çok beğendiğim bir tarz. Kullanana saygı duyuyorum ancak bu şekilde daha çok rahat ettim. Ve çoğu mobilya yavaş yavaş değişti.
Hı hı.
Sadece geriye kalan tek mobilya o ve hasır, e, halılar kaldı.
Çok memnunum, çok severek kullanıyorum.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Biz de çok sevdik.
Çok teşekkürler.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, kitaplığınızda da çok farklı detaylar var.
Evet.
Ve onları böyle biraz yakından görmek için yanına gidelim diyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki buyurun.
Evet, şimdi kitaplığınızın önündeyiz. Siz kitapları ve okumayı çok seven bir insansınız.
Evet. Evet.
Ve de e, son derece modern, endüstriyel e, bir kitaplığınız var. Ama içinde de böyle vintage ve nostaljik bazı bir takım detaylar var.
Hı hı.
Yine pirinç malzemeleri burada çok fazla görüyoruz. E, aksesuarlar serpiştirmişsiniz. Bu da aslında kitaplığa son derece böyle dekoratif bir görünüm e, katmış diyebiliriz.
Doğru. Bu kitaplığı çok seviyorum ben. Ee, bunu da Vivense'den almıştım. Ee, raflarının farklı konumlarda ve yüksekliklerde olması bana değişik aksesuarlar kullanabilme imkanı sağladı. Kitap okumayı seviyorum dediğiniz gibi ama sadece kitaplıkta kitap olmalı fikrine de karşıyım. Ben evin her tarafında kitap görebilirsiniz. Başucumda görebilirsiniz, banyoda görebilirsiniz, balkonda görebilirsiniz. Ben elimin altında dergi ve kitap bulundurmayı çok seviyorum. Burada da renk katsın diye biraz daha vintage ve pirinç detaylar kullanmayı tercih ettim ve pirinçle bordoyu özellikle çok yakıştırıyorum. Bu şekilde kombinlemeyi tercih ettim. Beğenmişsinizdir umarım.
Ee, çok beğendik.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ee, şamdanlar yine çok çarpıcı. İşte evde çok muhtelif yerlerde e, şamdanlar görüyoruz.
Evet.
Hatta bir tane sizin hemen arkanızda e, bir büstün üzerine bir vazo tercih etmişsiniz ve çok böyle e, klasik döneme ait bir tablonuz var.
Hı hı. Evet.
Her iki yanında da böyle dengeli bir görünüm yaratan duvar aplikleri tercih etmişsiniz.
Evet. Ben size daha önce belirtmiştim, bu, e, kadınların o kendi ayakları üzerinde duruşunu çok seviyorum. Özellikle kadın işletmecileri desteklemek adına aslında ürünlerini de çok sevdiğim için kullanmayı tercih ediyorum. Mesela bu, e, çömlek görünümlü vazo Venru Design'a ait. Şamdanlar Adu Home, e, buradaki şamdanlar yine, e, Ani Hanım'ın ürünleri, e, Evvelya sayfasından. Buradakiler, e, Türkiye'nin Hazineleri sayfasından, yine hep hanımefendilerin olduğu işletmelerden almayı tercih ettim. Ve evde şamdan bulundurma, özellikle kokular, mumlar çok rahatlatıcı bir, e, atmosfer yaratıyor benim için. Dinlendirici, huzurlu bir alan yaratmaya çalıştım. Bu sebeple bunları tercih ettim ve özellikle duvar şamdanları da bence biraz da tarihi, e, etkiler yaratıyor. Bu dokunuşu, bu atmosferi gözümün önünde bulundurmayı seviyorum açıkçası.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ee, salonunuzu da çok sevdik.
Çok teşekkürler, çok zarifsiniz.
<laughs> Güle güle oturun diyoruz ve şimdi buradan konuk odasına doğru geçiyoruz.
Çok sağ olun. Tabii ki buyurun, geçelim.
Şimdi evin konuk odasındayız ama aynı zamanda burası sizin giysi odanızda.
Evet, doğru.
Ee, yine sıra dışı bir seçimle karşı karşıyayız. Çünkü aslında burada böyle açık bir giysi e, odası var.
Hı hı.
Biz de şaşırdık çünkü çok derli toplu görünüyor.
Çünkü siz burada bir taktik izlemişsiniz aslında.
Evet.
Giysileri kendi kategorilerine göre ve renklerine göre, e, planlamışsınız.
Doğru.
Dolayısıyla çok da şık böyle bir görüntü oluşturmuş.
Çok teşekkür ederim. Beğenmenize çok sevindim. Aslında bu tercih edilen bir şey değil Türkiye'de. Ama, e, kapalı sistemi çok fazla seven bir insan değilim. Açık olduğu zaman en azından kendi kıyafetlerimi görebiliyorum ve, e, kombinlemesi de kolay oluyor. Hem de bu alışveriş merakını da biraz dizginleyen bir unsur oluyor benim için. Renklere göre kategoriledim çünkü, e, burada evin genelinde olan renk kartelası hakim. E, bu yüzden bir kalabalık yaratmaması açısından ve aynı zamanda kullanım amaçlarına göre, e, kategorize ettim burayı. Orada elbiseler var, burada kazaklarım var, burada spor malzemelerim var.
Hı hı.
Bu şekilde daha kolay oluyor benim için.
Bu odada da yine böyle sizin salonunuzda gördüğümüz gibi bazı renkler hakim.
Hı hı.
Yine siyahları görüyoruz, beyazları görüyoruz. E, yerde jüt bir halı görüyoruz.
Hı hı.
Yani natürel malzemelerin, yine ka- tatlı kahvelerin böyle siyah ve beyazla kombinlenmiş haline rastlıyoruz.
Evet. Hı hı.
E, renk seçimleriniz yine böyle paralel aslında.
Evet.
E, bu da böyle evde bütünsel bir gö- görünüm yaratıyor. Böyle yani şok eden renklerle karşılaşmıyoruz. Daha bütüncül, daha ahenkli, armonik bir renk kartelası karşımıza çıkmış oluyor.
Evet, kesinlikle. Bir de renkli kıyafetler göz önünde olduğu için açıkçası biraz karmaşa yaratmaktan da kaçındım. O yüzden hem evin genelinde olan renk tonlarını tercih ettim.
Hı hı.
Daha dediğiniz gibi kahverengiler, kremler hakim bu odada.
Hı hı.
Bu şekilde biraz daha derli toplu bir görünüm sağladı diye düşünüyorum.
Hı hı. Yine böyle arkamda büyükçe bir ayna var. Tabii burası bir giysi odası. Siz büyükçe bir ayna tercih etmişsiniz. Ve yine sizin, e, en sevdiğiniz favori aksesuarlarınızdan biri olan heykeli, yine heykelleri burada görüyoruz.
Evet.
Yüksekçe bir sütun üzerinde bir büst tercih etmişsiniz. Aslında o bir mumluk.
Evet.
E, dolayısıyla böyle çok şık, e, ve, e, sanatsal bir dokunuş katmış bu odaya diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Aslında bu benim kendi fikrim değildi. Sütunu yine aynı şekilde Pera Sanat'tan aldım ve bu da mumluk bir büst olarak satılıyor. Ama ben bu fikre görünce aşık oldum ve burada değerlendirmek istedim. Hem de güzel bir atmosfer yarattı benim için. Bu şekilde.
Hı hı. Güzel. Şimdi tam karşımızda da Ikea'nın bir dresuarı var.
Evet.
E, lake bir dresuar. Yine onda da böyle aslında açık raf sistemi olmasına rağmen siz hasır sepetlerle dağınık görünümü biraz daha minimize etmek amacıyla hasır sepetlerle desteklemişsiniz ve burayı da yine bir depolama ünitesi gibi kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, askıya asamadığım ürünlerimi kullanıyorum. Genelde çoraplar, küçük eşyalar orada, çekmecelerde duruyor sepetlerin içerisinde.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Üzerine de yine en çok kullandığım ayakkabılarımı koyuyorum ki göz önünde bulundurabileyim diye.
Hı hı.
Hem de benim için alması ve karar vermesi daha kolay oluyor yine aynı şekilde.
Hı hı.
Renklere göre sıralanmış.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Şimdi buradan da e, hemen komşu odaya, yani sizin yatak odanıza geçiyoruz.
Tabii geçelim.
Burada oldukça böyle sade bir e, atmosfer var. Yine e, benzer şekilde böyle siyahlar, griler, monokrom bir kartela var.
Hı hı.
Ve çokça e, sanatsal detayın olduğunu görüyoruz.
Evet.
E, biz bu köşeyi çok beğendik. Burada çok hoş bir tablo var ve e, oldukça böyle dikkat çeken bir büst var.
Hı hı.
Kimin heykeli olduğunu tam bilmiyoruz. Venüs olabilir, Afrodit olabilir.
Evet.
Onun detayını şimdi sizden öğrenelim.
Peki. Aslında bu tabloyu Mudo Konsept'ten aldım. Ben dediğim gibi kadın tablolarını çok seviyorum. Özellikle yağlı boya çalışmalarını çok seviyorum ama yağlı boya çalışmalarındaki fırça darbeleri biraz daha kadınları hüzünlü bir havaya sokuyor. O yüzden kanvas tercih etmek zorunda kaldım. Bu tabloyu gördüğüm zaman aşık olur olmaz aldım hemen. Filiz Örgün hanımefendiye ait ve ben kendisini daha sonra Instagram'dan araştırdım. Diğer çalışmalarına da baktım. İki tablo daha sipariş ettim ama bu çekime yetişmedi maalesef. Ee, bu büstü ve heykeli yine aynı şekilde Pera Sanat'tan aldım. Ee, ve altında da bu oyma detayları olan ahşaptan tabureyi, ben oyma detayları çok seviyorum. Bunu bunun altında konumlandırdım. Aslında çok farklı zamanlarda aldığım iki parça ama bir bütünlük yakaladılar. Bu tabureyi de sanıyorum e, pufu da Koçtaş'tan aldım. Böyle güzel bir ahenk yakaladılar diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi yatak başında da böyle muhtelif olarak bazı minik heykel detaylar görüyoruz.
Evet.
Ben abajurlarınızı çok beğendim. Çok dikkat çekici.
Teşekkür ederim.
E, çünkü ayağı tamamıyla böyle bir cam, bir fanustan yapılmış.
Evet.
Üst tarafta bir aydınlatma modülü ama alt tarafta da bir sergi modülü gibi olmuş.
Kesinlikle.
Dolayısıyla çok şık duruyor.
Ee, bu jest aydınlatmanın siyah abajuru. Ee, altı boş olduğu için ben dekoratif aksesuarlar kullanabiliyorum mevsim geçişlerine göre. Mesela kışın burada kozalaklar kullanabiliyorum içerisinde. Yazın deniz kabukları kullanabiliyorum, büstler kullanabiliyorum. Ağaç yaprakları ve çiçekler kullanabiliyorum bahar aylarında. Bu çok hoş bir görüntü yarat- yaratıyor. Benim de favori parçalarımdan bir tanesi. Ee, yatak başlarını, e, kapitone yatak başlığı tercih ettim. Bu benim öğrencilik zamanımdan kalma bir yatak başlığı. Değiştirmedim uzun süredir. sekiz dokuz senedir kullanıyorum sanırım. Ee, iki tarafında yatağın e, Beyma Home'dan aldığım e, komodinler var.
Komodinleriniz var. Onlar e, yatak başınız böyle e, ve bazasıyla beraber aslında e, son derece böyle şey modern bir seçim.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla her yere kolaylıkla uyum sağlıyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Yine yatak başınızda büyükçe bir ayna kullanımı dikkat çekici.
Evet, yine pirinç.
E, bu ayna biraz daha böyle vintage klasik bir ayna.
Evet.
E, pirincimsi bir çerçevesi var.
Hı hı.
E, o da aslında kullandığınız bu sanat detaylarıyla çok güzel bir e, birliktelik yaratıyor diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Onu Trendyol'dan almıştım. Tamamıyla pirinç. Ahşap olan bir ayna değil. O yüzden çok ağır bir ayna.
Hı hı.
Ama ben tablo yerine orada ayna tercih ettim.
Bence çok hem klasik hem de zarif bir detay oldu benim için. O yüzden gerçekten memnunum. <laughs>
<laughs> Şimdi e, yatağınızın üzerinde de yanık e, turuncular, ondan sonra kahveler, yapay bir post var. Bol miktarda yastık kullanmışsınız.
Evet.
O yüzden inanılmaz böyle davetkar, e, sıcak bir görüntü oluşturmuşsunuz.
Evet.
Hem renkler itibariyle hem de kırlentleri böyle kullanmaktan, çokça kullanmaktan kaçmadığınız için.
Evet. Şöyle ki ben yataklarda otel konforunu çok seviyorum. Ve bu kat kat kullanılan örtüler, fazlasıyla tercih edilen, e, kırlentler bence bu konforu yaratmada bir, e, kolaylık sağlıyor insana. E, bu kırmızı detaylı kırlentleri Yargıcı Home'dan almıştım. E, peluş detaylı, e, kahverengi olan kırlent de yine Trendyol'dan. Nevresim takımları da English Home'un nevresim takımları. Kahverengiyle kremi, e, ve kırmızıyı konumlandırmak, bir arada tutmak gerçekten benim için değişik bir, e, deneyim sağladı yatak odasında. Çünkü normalde burada güçlü bir renk olarak kırmızıyı tercih ettim. Sevmezdim bu yaşıma kadar aslında kırmızıyı ama bu yaşımdan sonra çok sevmeye başladım. Özellikle bu tablodan sonra. Bu şekilde.
E, renklerin üzerimizde çok güzel bir enerjisi var aslında.
Kesinlikle katılıyorum.
Dolayısıyla onları böyle küçük de olsa yaşam alanlarına dahil etmek, inanın ki mekanın aurasını böyle bir çırpıda çok güçlü bir şekilde değiştirebiliyor.
Evet.
Yatak odasını ısıtan bir başka detay bizce bu şömine detayı.
<laughs>
Elektrikli bir şömine kullanmışsınız ve çok da böyle şık bir çerçevesi var.
Hı hı.
Ee, yine sizin bu heykellerinizde ve sütunlarınızda gördüğümüz dokuyu da devam ettirdiği için böyle birbirine referans niteliği taşıyor.
Kesinlikle. Evet.
Üzerinde de çok güzel objeleriniz var.
Aslında daha mermer detaylı, böyle traverten detaylı bir şömine aramıştım. Ama buraya uygun boyutta bulamadım. Ee, bunu yine Trendyol'dan aldım. Dediğiniz gibi o efekti heykelle devam ettiriyor. Bu yüzden hoşuma gitti açıkçası. Hem de bir yükselti oluşturuyor ve üzerinde istediğim aksesuarı sergileyebiliyorum. Yine Zara Home'dan aldığım bir, e, vazo içerisinde kullandığım bordo, e, çiçekler. Onlara galiba ruskus deniyor. E, harika bir detay yarattı ve yan taraflarında da yine böyle tarihi, e, detaylar olan ahşap panolar kullandım ve pirinç şamdanlar.
Hı hı. Hı hı.
Böyle biraz romantik bir atmosfer oldu sanırım yatak odasında.
Hı hı. Çok güzel. Ee, şimdi buradaki çekimimizin sonuna geldik. Ee, demek ki konuşmamız o kadar e, sıcak bir <laughs> konuşma oldu ki Lili şu an uyuyor.
<laughs> Uyudu mu?
<laughs> Uyuttuk onu, evet.
Ben horlama sesini duyuyorum aslında.
<laughs> Şimdi buradan mutfağa geçiyoruz.
Geçelim lütfen. Teşekkürler.
Şimdi mutfaktayız. Ee, burada böyle kahve tonlar hakim. Tabii biraz bunu şeye borçluyuz.
Hı hı.
Ee, arkamda gördüğünüz mutfak dolapları böyle gayet doğal ahşap dokulu ama zannediyorum şey, bunlar e, kaplamalar, yani ahşap gibi görünüyor ama masif değiller.
Evet, sanırım lakeler. Ben bunlarla hiç oynama yapmadım. Aldığımda da böyleydi zaten. Ee, henüz bir ta- tadilata gitmedim. Aslında benim bu yurt dışındaki cottage house dedikleri tarz benim çok dikkatimi çekiyor mutfakta. Ee, mutfak tezgahın üzerinde çok fazla aksesuar kullanmayı sevmiyorum. Ben daha çok objeler kullanmayı, tablolar, heykeller kullanmayı çok seviyorum. Yazın mümkün olursa eğer yaptırırsam yine aynı şekilde açık raf kullanmayı tercih edeceğim. Çünkü ben kapalı dolaplardan yana olan bir insan değilim. Ee, burada herhangi bir ta- tadilat yapmadım. Yani bu şekilde duruyor.
Hı hı. Zeminde böyle vintage dediğimiz eskitme tarzı bir halınız var.
Evet.
Ondan sonra çok hoş bir böyle bir iki kişilik bir yemek masanız var burada.
Hı hı.
Kahvaltı masası gibi kullanıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Onda da yine böyle kahve tonlarını tercih etmişsiniz. Duvarlarda yine dikkatimizi çeken pirinç aplikler var. Yine mumluk olarak kullandığınız.
Evet.
Burayı da yatak odasında olduğu gibi Fransız duvar yaptırmışsınız.
Evet.
Ve hemen bu Fransız duvarın yanında da siz açık raf sistemlerini çok sevdiğinizi söylediniz.
Evet.
Burada bir açık raf sistemi kurgulamışsınız.
Evet. Aslında burasını da yine kahve köşesi gibi yapmıştım ama daha sonradan aksesuarlarımı sergilemeyi düşündüm.
Hı hı.
Ee, pirinç detaylar hakim burada yine kahve ve siyahın yanı sıra. Dediğiniz gibi şamdanları da burada kullanmayı tercih ettim.
Benim arkamda da böyle bir demlik var, pirinç bir demlik var.
Evet.
O da çok dikkat çekiyor.
Evet. Evvelya sayfasına ait.
Hı hı.
Ee, çok tatlı bir hanımefendi var, Ani Hanım. Böyle vintage eşyaları bulup getiriyor. Ben de onlar getirdikçe direkt yazıyorum, kaçırmıyorum bu tarz orijinal ürünleri.
Hı hı, hı hı.
Dediğim gibi ben burada aksesuar kullanmayı seviyorum.
Hı hı. Siz Instagram'ı çok aktif kullanıyorsunuz.
Evet, ben Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Hatta bir sayfam var. Daire alt tire altmış altı. Ee, ben aslında orayı e, evin gelişimini paylaşmak için, kendim için bir galeri amacıyla kullanmıştım. Kullanmak için açmıştım. Ancak daha sonra e, pandemi döneminde on iki senedir eğitim sektöründeyim ve dolayısıyla bütün sosyal çevrem öğretmen olduğu için konuştuğumuz konular hep kısıtlı ve aynı şekilde geçiyor. Ee, onu sosyalleşmeye çevirdim biraz da. Böyle farklı kültürlerden, farklı meslek gruplarına ait insanlarla iletişim içerisinde olmayı, dekorasyonlar konusunda da fikir alışverişinde bulunmayı seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, insanlar evlerinin fotoğraflarını bana atıp aksesuar seçimleri konusunda fikir alışverişi istiyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor mesela. Benim için de sosyal bir alan oluyor, hem de aynı zamanda bir hobi olmuş oldu.
Hı hı. Ne güzel. Şimdi evin de bir başka alanına doğru geçeceğiz.
Evet.
Bir balkonumuz var.
Evet.
Minik bir balkon.
Evet.
Ee, ama e, çok böyle sıcak görünüyor. Ee, gidip bence biraz böyle bir yakından bakalım.
Tabii ki.
Şimdi ufak bir balkon ama çok samimi iki böyle iki kişilik bir köşe oluşturmuşsunuz.
Hı hı.
Yine daha davetkar bir hale getirmek için, biraz mevsime uyarlamak için üzerine de böyle punch görünümlü kırlentler ve yine yapay postlar atmışsınız.
Evet. Evet.
Ee, çok şık olmuş.
Çok teşekkür ederim. Aslında Beylikdüzü evlerinde çok fazla balkon yok. Ufacık da bir olsa bir balkonum olduğu için çok şanslıyım. Sadece iki sandalye konumlandırabildim. Dediğiniz gibi güzel, böyle romantik bir atmosfer olsun diye de biraz suni postlar yerleştirdim. Yine Mudo konseptten aldığım kırlentleri değerlendirdim burada.
Hı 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 hı. Çok güzel. Jüt ve hasır bir tepsiyle de yine görüntüyü tamamlamışsınız. Bir tane dergiliği buraya da eklemişsiniz.
Evet.
Belli ki burada da kitap okumaktan hoşlanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, çok güzel. Emeğinize sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi galiba böyle e, nereye gidiyoruz? Banyomuz kaldı. Bir banyoya doğru bakalım.
Bir banyomuz kaldı.
Ondan sonra da antreye geçeceğiz.
Tamam, geçelim.
Şimdi evin banyosundayız.
Hı hı.
Ee, burada böyle e, yine mumların olduğu romantik bir atmosfer var. Aslında banyolar böyle arınmanın merkezi, rahatlamanın merkezi bir taraftan.
Evet.
Dolayısıyla sizin banyonuz bence bu misyonu fazlasıyla yerine getiriyor. Yani aralara böyle serpiştirdiğiniz mumlarla çok davetkar böyle sıcak bir görüntü elde etmişsiniz. Evin geri kalanında gördüğümüz gibi yine siyahı da burada devam ettirmişsiniz.
Evet.
E, duşakabininiz çıtalı bir sistem.
Hı hı.
E, spor bir görünüm ekliyor.
Evet.
Aynı şekilde halınızda da yine böyle siyah geçişleri, motifleri olan jüt bir halı tercih etmişsiniz.
Evet.
Banyo dolabınıza baktığımızda tezgah üstü lavabo kullanmışsınız.
Hı hı.
Böylelikle sizin yanlarda da dekoratif objelerinizi sergileyebileceğiniz bir alan kalmış.
Evet, kesinlikle. Yine aynı şekilde tekne tarzı bir lavabo tercih ettim ve pirinç batarya tercih ettim. Böylece evin diğer alanlarıyla da uyumlu bir hale gelmiş oldu.
Hı hı. Çok güzel. Burayı da bitirdiğimize göre şimdi evin son alanına doğru gidiyoruz. Antrede olacağız.
Geçelim.
Şimdi evin planına göre antre bütün odaların böyle açıldığı bir toplanma alanı gibi.
Hı hı.
Ee, dışarıdan da geldiğimizde kapıyı ilk açtığımızda bizi karşılayan köşe burası oluyor ve burası da bize aslında sizinle ilgili böyle bir bilgi veriyor.
Evet.
Ee, sizin neleri sevdiğinize dair aslında çok güzel bir ip, ipucu köşesi gibi burası. Bize biraz buradaki detaylardan bahseder misiniz?
Aslında amacım da buydu. Bunu başarabildiğime çok sevindim. Böyle düşündüğünüz için teşekkür ederim. Buradaki detaylar evin genel havasını anlatsın istedim. İçeriye giren için, e, bir ipucu oluştursun istedim. Yine Rönesans detaylı bir kanvas tablo kullandım. Şamdanlar, büstler var. Aynı şekilde kabloları saklama amacıyla da aşağıda ka-, dresuarın altında da bir tane sepet ve içerisine battaniye yerleştirdim.
Hı hı.
Böyle daha davetkar bir görünüm olsun istedim açıkçası.
Çok kollu bir şamdan görüyoruz yine.
Evet.
Siz bunları çok seviyorsunuz. Bu kez böyle dokusu kadife gibi ve yine onu tamamlayan bir heykel var.
Evet. Evet. Evet.
Ee, sanırım Şam'dan H and M Home'dandı. Bunu yine aynı şekilde Pera Sanat'tan aldım.
Çok güzel. Dresuarınız da böyle country stil.
Evet.
E, bacakları e, bizim torna etkisi dediğimiz böyle e, oymalı bacaklar.
Evet.
Bu da böyle çok zarif bir detay e, eklemiş açıkça söylemek gerekirse.
Çok teşekkür ederim. Ben oyma detay çok seviyorum bu sandalyelerde, konsollarda, dresuarlarda. Ee, ahşaba çok yakıştığını düşünüyorum. Burada değerlendirmek istedim bu detayı da.
Hı hı. Şimdi e, yavaş yavaş ev turumuzun sonuna geliyoruz. E, biz e, çok mutlu olduk. Umarız bizi izleyenler de e, aynı keyfi almışlardır. Sizin böyle zarif ve estetik seçimleriniz gerçekten çok keyifliydi. E, emeğinize sağlık diyoruz ve bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok ama çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Ee, ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sizi ağırlamak benim için bir keyifti.
Evim dergisiyle bir ev turunun ne yazık ki bir kez daha sonuna geldik. Bugün İstanbul Beylikdüzü'nde sanatsal detaylarıyla dikkat çeken bir eve konuk olduk. E, kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapalım. Bize abone olmadıysanız abone olmayı, yeniliklerden haberdar olmak içinse zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.